Bir kuş gözlemcisi, doğanın fısıldadığı umut dolu mesajları fark eder. Küçük bir kasabanın kenarındaki geniş ormanda yaşayan yaşlı bir kuş gözlemcisi, her sabah güneş doğarken ormana doğru yola çıkardı. Neredeyse bir ömür boyu kuşların dansını ve cıvıltısını izleyerek geçirmişti. Ancak bugünlerde içini kaplayan umutsuzluk, sevdiği bu işten de alıkoyuyordu onu. Bir sabah, gri bulutların arasından sızan ışık hüzmelerinin altında, yine ormanın kenarındaki bankta oturuyordu. Yanında taşıdığı dürbünü, alıştığı gibi boynunda asılıydı, fakat birkaç gündür kullanmamıştı. İçindeki sıkıntı, onu sabahın huzurundan alıp gitmişti. O an, kalbinin derinliklerinde bir ses duydu, her şeyin bir zamanı vardır. Sabır ve dua ile umut yeşerir. Doğanın kusursuz ritmi, Allah'ın yaratışının bir parçasıydı ve o, bunu fark etmenin huzurunu daima kalbinde taşırdı. İçindeki sesin yankılanmasıyla, elini tekrar dürbüne uzattı. Kuşları gözlemlemek, ona hep huzur verirdi. Dürbünü doğrultup baktığında, bir çift kuşun zarif dansına şahit oldu. Kanatlarını açarken sergiledikleri özgünlük onun gözünde bambaşka anlamı olurdu. O an, ormanın derinliklerinden bir kuş sesi yükseldi. Bu, onun yıllardır gözlemlediği ama bir türlü yakalayamadığı nadir bir kuş türüne aitti. İçine dolan heyecan, sessizce kalkıp kuşun sesine doğru yönelmesine yetmişti. Sanki bu kuş, gövdesinde umut taşıyor gibiydi. Kuşu bulmak için daldığı ormanda, her adımında Allah'a şükrederek ilerliyordu. Nihayetinde, ağaçların arasında minik ve renkli bir kuş çıkageldi. Gözleri onun neşe dolu cıvıltısını izlerken, içindeki umutsuzluk dağılmaya başlamıştı. Gözlerini kapatıp dua etti. İçindeki ses ona tekrar fısıldadı, her şeyin bir zamanı vardır. Sabır ve dua ile umut yeşerir. Yaşlı kuş gözlemcisi, artık umut dolu kalbiyle evine dönerken, Allah'ın planlarına olan inancını yenilemişti. O anda, kuşların dansı ve cıvıltılarıyla, doğanın her yanında Allah'ın mesajlarını görebileceğini fark etti. Belki de umut, kuşların kanatlarının altında saklıydı, beklenmedik bir zamanda ve beklenmedik bir şekilde kendini göstermeyi bekliyordu. Geriye döndüğünde, gri bulutlar yerini pembe ve turuncu renklere bırakmış, güneş batıyordu. Yaşlı gözlemci, kalbine dolan huzurla birlikte, umutla dolu bir geleceği kucakladı.